Arkadaşlar herkese selam. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Can. Sabah kaydı açtım. Çene çaldım. Etimesgut'tan Batıkent'e kadar geldim. <laughs> Kameraya mikrofonu takmayı unutmuşum. <laughs>
Sen var ya tam bir malsın ya.
Hepsi boşa gitti. Geri sildim. Dostlar şimdi check-in olur olmaz ilk paketi atmıştı. 10'u 12 geçe. Şu an saat 10'u 14 geçiyor. Yani tam bir saat oldu. 2 dakika önce paketi teslim ettim. Tam bir saatte 7 paket teslim etmiş olduk. Ama saat 11 itibariyle 11'de check-in olan kuryeler oluyor benim gibi. Ben de normalde hep 11'de check-in oluyorum. Şu an kurye sayısı arttığı için pakette bir düşüş yaşanacağını bekliyorum ki yaşandı da. Hep kuyrukluydu bu paketlerimiz. 2-3'lü attı. Şu an yavaşladı. Şurada bekleyelim. Pusuda bekleyelim. Saatte 7 paket attık. Böyle devam etse çok güzel olacaktı ama etmeyecek gibi görünüyor. Bakalım. Arkadaşlar şimdi nakit ödeme siparişi 310 lira. 308,5. <laughs> Canım verdiğim paraya bak. Şuna.
Ne kadar komik.
Hepsi 5'lik, 10'luk, 20'lik. Bozuk para ihtiyacı olan DM. <laughs> 310 lira bozuk verdi. Bir de şu var. 5 5 10 lira. 5 de metal 5 lira. Bir balya para verdi. Şimdi bizim arkadaşlara bunları, bozukları vereyim. Abi kolay gelsin. Cumhuriyet Lezzet Dünyası. Bu kaçıncı oluyor? Bu da 11 oluyoruz galiba. 11. alacağız. Oo, çok kötü kokuyor. Çöp. Bizim AVM'deki güvercinler çok şey ya. Simsiyah olmuşlar patates kızartması yemekten. Dışarıdaki güvercinler böyle kanlı canlı. Bizim bunlara baksana, bak bak bak. Keçe gibi olmuş tüyleri yağdan. <laughs> Bak. Oğlum obez olacaksınız. Az dışarı çıkın da. Çoluğa çocuğa karışın. İnsanların arasına karışın. Şunlara bak. Patates kızartması yemekten kolesterolden gebereceksiniz. Kuşlar. <laughs> Sabah akşam patates kızartması yiyorlar. Ne olsun? <laughs> Abla hep şarkı söylüyor her gün. Şimdi geldim Popeyes'a, sistemleri gitmiş. İkili paketim iptal oldu. Şimdi geri onları üzerimizden aldırdık. Subway'e gidiyorum. Boş yere geldik. İptal oldu. Şimdi geri Subway'e gideceğiz. Saat 14 oldu. Paket sayımız 16. 17'yi götürüyorum. Da götürelim bakalım. Biraz uzak. 3.45. Soldan İstanbul yoluna çıkacağız. Orada benzinliğin içinde bir yer var. Oraya gidiyoruz.
A few moments later.
Onu nasıl becerdiniz ya? <laughs> Allah aşkına var ya. <laughs>
Buradayım. Tamam da niye orada?
Onu yukarı kaldırman lazım.
La ben size bir şeyim mi? Ayakkabını çıkar, motorun selesine bas. Al gel.
Basayım abi.
Hı hı.
Abi YouTuber musun? Kamera var ama.
Hı hı. Var var. Dur dur bekle.
Dur oğlum, sehpayı kaldır.
Çık hadi. Yine olmadı.
Sen oğlum.
Gerizekalı ha. Hadi.
Boran dolanmış. Ters yer. Boran.
Çevir.
Ulan var ya, fıkra gibisiniz ha.
Ne yap biliyor musun? Ay, Atıldık gelmeyeceğiz ki.
Onu çevir çevir.
Doğru lan. Dur.
Ha koptu.
Abi bizi bir çek abi. Abi bizi. La gelin la gelin.
Topla hadi hadi topla.
Gelin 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 gelin.
<laughs> Haftaya izleyin, tamam mı?
Meşhur çocuk.
Abi YouTube neydi?
Can AybaRR.
Tamam abi.
Hadi görüşürüz, dikkat edin. Eyvallah.
Senin tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Oğlum niye atıyorsunuz? <laughs> Ha? <laughs> Ya var ya, yemin olsun bizim gençlik başka ya. Çantayı diyor bir attım oraya geldi abi diyor. <laughs> Şimdi 18. paketi aldım. Karpuz sezonu açılmıştır arkadaşlar. Yazın su ve karpuz taşıyoruz ağır olarak. Bakalım. Şimdi bunu da götürelim. 18 olalım. Ön balatamız bitmiş bu arada. Onu da değiştireyim hemen. Hatta size de göstereyim nasıl değiştirdiğimi. Hemen dıgıdık. Çünkü diski çizeceğiz yoksa. Yedek balata var koltuğun altında, bagajda. Beraber değiştiririz. Bulutlara bakılacak olursa yağmur geliyor. Dün de yağdı. Ama bugün hazırlıklıyım. Botları giydim. Yağmurluk da var. Şimdi iş biraz sakinledi. Balatayı değiştirelim. Bu boşluğu böyle değerlendirelim. Çünkü bayağı bitti. Ses geliyor. Şimdi şu 12'leri gevşetiyoruz arkadaşlar. Bunu sıkmışız. Daha sonra 8 lazım. Aha. Şu 8'i açıyoruz. Şöyle görünüyordur inşallah. Tamam. Bunu kaybetmiyoruz. 12'leri çıkarıyoruz.
Kaliperi diskten ayırıyoruz. Balatalar gördüğünüz gibi Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Hemen şuradan 100 liralık yan sanayi <laughs> balatalarımızı alıyoruz. Şimdi bunu takmadan önce şu pistonları geri teklememiz lazım. Normalde benim anahtarlar vardı 14-15, onlarla kolay itekleniyordu ama daha sonra bu pistonları böyle itekliyoruz. Sonuna kadar iteklememiz lazım. Özellikle disk yeni ise, yoksa oturmaz. Sonra bu buraya, bu da buraya. Daha sonra bu buraya. Bunu böyle yalandan tutturun. Üstünde sıkarız. Yağmur da başladı. Sonra şöyle doğru geçtiğinden emin olup geri bu cıvataları sıkıyoruz. Hemen hemen her motorda aynı bu. Dio'da da aynı. Büyük ihtimal o da aynıydı. Yanlış hatırlamıyorsam şeyleri 12 tutuyordu. Böyle ufak tefek şeyleri kendimizin yapması lazım. Daha sonra bunları sıkıyoruz. Daha sonra şu 8'lik önemli. Olay bu. Balatamızı değiştirmiş olduk. Takımlarımızı toplayalım. Çöplerimizi çöpe atalım. Arkadaşlar şimdi hemen ikili paket attı. Ellerimi bir yıkadım. Bir Burger Make, bir Komagene atmış. Burger Make'i aldım. Çöp kovası bulamamıştım. Şunu da atalım. Şimdi Komagene'den de paketi alıp devam edelim. Kabloları ezmeyelim. Şu an saatlerimiz 6'yı 10 geçiyor. Paket sayım 32. Sayıdan memnunum. Bu arada fren balatasını böyle kendiniz ilk değiştirdiğinizde muhakkak şey yapın. Biraz kullanın. Biraz kullandıktan sonra kendine geliyor. Yani bir süre tutmuyor balata. Az tutuyor. Ona göre fren mesafenizi uzak tutun. Ondan sonra böyle normale dönüyor 300-500 metre sonra. Şimdi çok ince böyle bir yağmur yağıyor, kesiyor. Bir yağmıyor. Şu an iyi hava. Yağmayacak gibi de görünüyor, bakalım. İnşallah yağmazsa. Sayımız da 32, güzel. 10 tane daha atarız. Güzel olur. Şuralar karanlık bak, oralar yağacak herhalde. Arkadaşlar saatler 20, 19.59. Kaç olduk? İyi paket attık maşallah. 39'u götürüyorum şimdi. 9 paket daha hedefliyorum ama olur olmaz bakacağız duruma. Çok ters ikililer atıyor. Ben anlayamadım. Nasıl olacak bu iş? Dur bakalım. Gel gel.
O tarafa bir yere.
Ne oldu? Yolda mı kaldın?
Ya motor şanzıman mı dağıttı, ne yaptı bilmiyorum.
Nerede motor? He. Ta oradan yürüyor mu?
Sence ne olmuş olabilir? Varyatörden ses gelmeye başladı.
Motor yürümüyor mu hiç?
Yok, motor yürüyor, çok aşırı sesli yürüyor. Açtım arka varyatörü, baktım şimdi.
Evet. Ha, şanzıman dağılmıştır muhtemelen.
Dedim şanzımanı mı dağıttı? Bilmem.
O şey mil oynuyor mu böyle? O zaman içi dağılmış işte.
Aynen.
O milin arkası dişli zaten. Oraya mı gideceksin sen?
Yok.
Uğur sitesine mi gideceksin?
Ha.
Tamam ben bırakayım seni.
İşim var da iyi bile.
Yo yo yo. Bir tane paket var da. Ya böyle yardımlaşacağız. Yapacak bir şey yok. Hepimiz yolda kalıyoruz. Birbirimize yardım edeceğiz yani. Geriye biraz geciktik de yapacak bir şey de yok. Şu an saat 20.06, 39'u götürüyoruz. Şeyi uzatalım slotumuzu. Arkadaşlar saat 9.30 oldu. 44. paketi teslim ettim. Kaldı 4 paket. Bakalım şu an iş bayağı bir durdu. Ne yapacağız bilmiyorum. Burada niye bu kadar trafik var? Tekli ise 45. paketi almaya gidiyoruz. Ne olmuş burada ya? O arabaya motorla nasıl hasar vermiş o kadar? Yandan nasıl vurmuş anlamadım ki. Dostlar şimdi 51. paketi aldım. Yağmur da böyle çok az yağıyor. Hemen bunu atıp 3 paket daha atmamız lazım ki 54 bonusunu alalım. Normalde bu saatler asla kalmazdım ama bugün hep son paketleri ikili üçlü atınca dedim devam edeyim. Bir sonrakini alayım, bir sonrakini alayım. Soluğu 54'e kadar getirdik. <laughs> Allah bravo. Yağmur olayı hiç iyi olmadı ya. Ve bugün cumartesi böyle çok temkinli ilerliyorum. Sürekli aynadan arkayı kontrol ediyorum. Yamyam gibiler, sarhoş olup milletin canını hiçe sayarak araba sürüyorlar. Her an tetikte olmakta fayda var. Şuradan sağa döneceğiz hemen. Gerçekten bu yağmur hiç hoş olmadı. İnşallah şiddetini arttırmaz diyelim. Gideceğimiz adres de inşallah şey ya, nokta atışı işaretlemiştir konumunu. Karanlıkta vallahi hiç bulamam. 6'ya 12 miydi? 6'ya 12'ye 2. Bize ne diyor? Buradan gir diyor, hemen solunda diyor da. Evet, şimdi tam 3 paket bekliyoruz. Burger King'de sipariş attı. İnşallah iki önceki sipariş gibi bu da üçlüdür. O üçünü de atıp evime giderim diye umuyorum. Genelde şimdi bu tekli olur. Bir sonrakini üçlü atar. Ya da bir paket bekleriz ikili atar. Öyle şeyler oluyor. <laughs> Bugün hep öyle oldu zaten. O yüzden 54'lere geldik. Neyse atsın da. Yağmur da şiddetini bir tık arttırdı. Şu an zeminin en kaygan olduğu an işte. Yağmurun ilk yağdığı an. Benim de lastikleri çok iyi değil. Özellikle arka lastik. O yüzden çok dikkat etmek lazım. Sipariş üçlü olsa vallahi ya. Dörtlü. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Vallahi bu kadar olur ya. İki paket ya, tek paket bekliyorum üçlü atıyor, 3 bekliyorum dörtlü atıyor. Lan üçlü at işte, birini de başka adama at, o da bonusunu yakalasın. Mevzuya bir bak. Paketim var mı? Atacağım şimdi üstümde. Üçlü 3 paket bekliyordum. Dörtlü at. İstesem atmıyor ya. 48'de gidecektim. Bir paket bekliyorum, 3 attı. Dedim tamam 54 yapayım bari. 55 olacak. Şimdi 4 dakikası kaldı, atacağım üstümden. Bekliyorum, atmıyor bir taneyi. 23-30'u kapatıyorlar ya. 23.30, 23.59'u akşam çalışacak adam bulamıyoruz diyorlar. Kapatırsanız nasıl bulacaksınız? Şansı açtılar da öyle girdim yani. Şuna bak, ikisi de nakit. Bizim Gürkan mı? Ö mü onun soyadı? Odur kesin ha. Yağmurluğu giysem mi? Vallahi çok ıslatacağını zannet.
A few moments later.
Arkadaşlar şimdi 54. paketi de teslim ettim. 55'ti aslında ama bir tanesi iptal oldu. Bekledik. Hazır olmadı. Ben de üzerimden attım. Zaten 3 pakete ihtiyacım vardı. O da dörtlü attı. Onu da bekledik. Hazırlanmadı. Biz de üzerimizden attık. Totalde 54 paket teslim ettim. Çok ıslandım. Telefon cebimde, bilmiyorum ne kazandık, ne yaptık. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.